Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Focus 1 aracımızın bagaj üstüne çıta yapacağız. Bu çıtayı ben bir aksesuarcıdan 60 liraya aldım. Yalnız arkasındaki silikon bant değildi. Daha önceki videolarımı eğer takip ettiyseniz Astra J aracıma da yapmıştım, bundan önceki aracıma. Ona direkt yapıştırdım altındaki çift taraflı bantla ama o sünger gibiydi. Hemen bıraktı suyu yiyince, sıcağı yiyince. Ama sonradan bu şekilde 2 santimlik silikon bant alıp ona da aynı şekilde yaptım. Taş gibi olmuştu. Hatta onun bagaj yazılarını da ortaya almıştım. Şimdi yaparken arkadaşlar önce uçlarını şöyle bir ayarlıyoruz. İki tarafta eşit olacak şekilde. Bu şekilde gayet hoş bir görüntü oldu. Şöyle göstereyim size de. İki taraftan neredeyse eşit, hatta tam eşit. Şöyle nasıl yapıştırdığımı da göstereyim. Bunu sıcak havada yapın ya da sıcak hava tabancanız varsa sıcak hava tabancasıyla yapın. Ben şu an kaborta da sıcak. Kullandığım bu spoiler da sıcak. Güneşin altında beklettim biraz, camın altında. Sıcak olduğunda yapışması biraz daha kolay oluyor. Önce ucundan bir parça yapıştırıp sonra altında kavlattığımız yeri şu şekilde çekerek üstüne bastırırsanız araca gerçekten çok hoş bir görüntü veriyor bu. Hem ucuz hem de montajı da basit, kolay. Hem de aracınıza dediğim gibi çok şık bir görüntü veriyor. Şurasında bir kuşak var. Hemen kuşağın ucundan yapıştırırsanız daha sağlam olur. Eğer aracınız aynı Focus'sa.
Kullandığım bu malzemenin boyutu 120 santim ya da pardon 115 santim. Şimdi tekrar ölçelim bakalım, emin değilim şu an ama şöyle bir göstereyim size. Dediğim gibi güneşli havada yaptım. Kaporta sıcak. Hava gayet sıcak. Spoiler'ı biraz arka camın altında, güneşin altında beklettim. O da bayağı ısındı. Isıtmamızın sebebi silikon bandın sıcağı yedikçe sertleşmesi. Bunun bir boyunu ölçeyim size söyleyeyim. Belki Focus aracına yapmak isteyen arkadaşlar olursa. Evet arkadaşlar, uçtan uca eğimli tam 120 santim. Bagajımızın boyutu da 123 santim. Şu an eğimli olarak ölçtüm ben. Bagajımızın boyutu 123 santim. Spoilerımızın boyu 120 santim. Şöyle biraz da geriden göstereyim. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorarsınız, hemen cevaplarım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, Allah'a emanet olun.